Evet, bugünkü kitabımız Bir Fikirle Ne Yaparsın? Fikirler ne olur? Neye dönüşür? Büyük şeyler, cesur şeyler, akıllıca şeyler, saçma şeyler, iyi şeyler olur. Hikaye, sanat eseri, seyahat, icat, toplum, ürün ve ilaç olur. Etrafınızda gördüğünüz her şey bir zamanlar sadece bir fikirdi. Peki sizin fikriniz ne? İşte bu size kalmış. Hikayemiz de başlıyor. Bir gün aklıma bir fikir geldi. Nereden geldi? Neden burada? Bir fikirle ne yapılır diye merak ettim. Önce onunla ilgili pek bir şey düşünmedim. Biraz hassas ve tuhaf geldi. Onunla ne yapacağımı bilemedim. Bu yüzden ondan uzaklaştım. Sanki bana ait değilmiş gibi davrandım. Ama o beni takip etti. Başkalarının ne düşüneceği hakkında endişelendim. İnsanlar fikrim hakkında ne diyeceklerdi? Fikrimi kendime sakladım. Onu gizledim ve onun hakkında hiç konuşmadım. Sanki her şey fikrim ortaya çıkmadan önceki haliymiş gibi davranmaya çalıştım. Ama fikrimde sihirli bir şeyler vardı. O çevremdeyken kendimi daha iyi hissettiğimi ve daha mutlu olduğumu itiraf etmeliyim. Fikrim beslenmek istiyordu. Oynamak istiyordu. Aslında bolca ilgi istiyordu. Fikrim giderek büyüdü ve biz arkadaş olduk. Ne diyeceklerinden korktuğum halde fikrimi diğer insanlara gösterdim. İnsanların fikrimi gördüklerinde güleceklerinden, onu aptalca bulacaklarından çekiniyordum. Çoğu da böyle yaptı. Fikrimin iyi olmadığını, fazlasıyla garip olduğunu söylediler. Onunla uğraşman zaman kaybı ve asla bir şey olmayacak dediler. İlk önce onlara inandım. Fikrimden vazgeçmeyi ciddi ciddi düşündüm. Neredeyse onları dinliyordum.
Ama sonra onlar neyi tam biliyor ki? Bu benim fikrim diye düşündüm. Kimse onu benim kadar iyi bilemez. Fikrimin farklı olmasında bir sorun yok. Tuhaf olmasında da, hatta biraz çılgınca bile olabilir. Onu korumaya karar verdim. Ona sahip çıktım. Güzelce besledim. Üzerinde çalıştım. Onunla oynadım. Her şeyden önemlisi de ona bütün ilgimi verdim. Fikrim büyüdükçe büyüdü. Ona olan sevgim de öyle. Ona yıldızlara bakabileceği, tavanı açık yeni bir ev inşa ettim. Hayal kurmanın güvenli olacağı bir yer. Fikrimle olmaktan hoşlanmaya başladım sanki. Her şeyi yapabilirmişim gibi. Kendimi daha canlı hissetmemi sağladı. Beni büyük düşünmek, sonra daha da büyük düşünmek için cesaretlendirdi. Benimle sırlarını paylaştı. Ellerimin üzerinde nasıl yürüyeceğimi gösterdi. Çünkü farklı bir bakış açısına sahip olmak güzeldir dedi. Artık hayatımı onsuz hayal edemiyordum. Sonra bir gün harika bir şey oldu. Fikrim gözlerimin önünde değişti. Kanatlarını açtı, havalandı ve gökyüzüne doğru yükseldi. Nasıl tarif edebilir bilmiyorum ama sadece burada değil, o artık her yerdeydi. Sadece benim bir parçam olmaktan çıkmış, her şeyin bir parçası olmuştu. Ve sonra bir fikirle ne yaparsın anladım. Bir fikirle dünyayı değiştirirsin.